Merhaba, bu yayında son anıyı değiştirmekten söz etmek istiyorum. Nedir son anıyı değiştirmek? Bir insanın bir konuyla ilgili deneyimlemiş olduğu yaşantıyı geride bırakarak başka bir yaşantıya geçiş yapabilmesi, böylelikle de hissetmiş olduğu hisleri de değiştirebilmesidir o konuyla ilgili. Mesela bir insan bir yeme içme mekanına gitti. Orada pek de hoşlanmadığı birisiyle karşılaştı. Bir dahaki sefere başka bir yeme içme mekanına gitmek isteyebilir ya da o yeme içme mekanının olduğu yoldan dahi geçmek istemeyebilir. Ya da bir insan bazı okumalar yapıyordur. O esnada da bir şarkı dinliyordur. Yapmış olduğu okumalarda kendisine keder hissettirebilecek cümlelere rastlamıştır. O esnada da dinlediği şarkı her neyse artık o şarkıyla büyük ihtimalle o keder duygusu birleşmiştir ve bir daha o şarkıyı dinlediğinde büyük ihtimalle keder hissedecektir. İnsanların içgörü sahibi olabilmesi önemlidir. Nedir içgörü sahibi olabilmek? Kişinin kendisine yarar sağlayan hisleri veya konuları görebilmesi, yarar sağlamayan hisleri ya da konuları da görebilmesidir. Mesela bir insan kendisine yarar sağlamadığı halde, yersiz olduğunu bildiği halde bir şeyi gerçekleştiriyordur. Orada kişi o konunun yararsız olduğunu bildiği için içgörü sahibidir diyebiliriz. Duygulardan söz edelim. Bazı duygulara olumsuz duygular denir. Esasında olumsuz duygu diye bir şey yoktur. Bütün duygular yararlıdır. Belirli bir düzeyde ise yararlıdır diyebiliriz. Mesela kişilerin olumsuz duygu olarak adlandırdıkları üzüntü, keder, kaygı, korku, öfke gibi duygular kişiye bazı şeylerin iyi olmayabileceğini, kendisine yarar sağlamayabileceğini anlatmaya çalışır. Ancak bu duygular eğer belirli bir düzeyi aşıyorsa, yani kişinin hayatını ve deneyimlemiş olduğu yaşantıları işlevsiz hale getirebiliyorsa, o zaman o duygulara genel tabiriyle olumsuz duygular denebilir. Bu duygular kişilerde bilişsel çarpıtmalara neden olduğu için olumsuz olarak tabir edilebilirler. İnsanlar bunun farkında olarak belirli deneyimlerini belirli hallerde değiştirebilirlerse o zaman kendilerine yarar sağlamış olurlar. Mesela bundan yıllar önce ben bir deney yaptım. Ben dans etmeyi severim. Benim ilk sporum danstır. Dans ederken dinlediğim yabancı ve hareketli bir şarkı vardı. Onunla ilgili nasıl bir değişiklik yapabiliriz diye düşündüm. Sonra Bir yandan bilgisayarda o dönemde keşfedilmiş bir endemik bitki türü vardı. Onun fotoğraflarını açarken bir yandan da o şarkıyı dinlemeye devam ettim. Şarkıyı dinlerken endemik bitkinin fotoğraflarına baktım ve şarkı bittiğinde de o fotoğraflara bakma sürecimi tamamladım. Aradan yıllar geçmiş olsa bile hala şu anda bile ben ne zaman o şarkıyı dinlesem gözümün önüne o endemik bitki türü geliyor. Hiçbir ilgisi olmadığı halde şarkıyla. Böyle konular olabiliyor. Kişiler eğer bu konuların farkındalarsa kendileri için daha iyi ve daha üretken süreçlere imza atabiliyor. Yarar sağlaması açısından söz etmek istedim. Sağlıkla ve mutlulukla iyi günler.